Tokat Almus'a bağlı Ataköy beldesinde yaşayan ve on yedi Aralık iki bin yirmi iki Cumartesi günü sırra kadem basan altmış dört yaşındaki Arife Gökçe'nin eşi Fikri Gökçe'nin İhlas Haber Ajansı'na verdiği röportajını olduğu gibi yayınlıyoruz.
Eşimden kırk gündür haber yok. Eşim ayın on yedisinde, Aralık'ın on yedisinde kayboldu. E, ondan bu yana jandarması, kaymakamı, valisi, hepsi bizle birlikte alay komutanı, dahi bakanlık dahi içerisinde hep beraber aranmakta. Hala bir haber yok eşimden. Eşim dahi elbisesini, ayakkabılarını bile giymemiş, bir giysi giymeden sabahleyin evinde dolandığı, yani evinde kullandığı elbiseyle dışarıya da çıktığında yani iş ayak, iş ayakkabısı dahi duruyor, bir terlikle kaybolmuş. Adalete güveniyorum. Ben adalete güveniyorum, adalete güveniyorum. İnşallah hepsi, hepsi çalışıyor. Hepsinden de iyice haberim var. Her, her günde haberim var yani. Çalışıyor. Şu durumda da çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Gelecek müjdeli bir haberi bekliyoruz. Evime birilerinin girip, köyümden, dışarıdan da değil, birilerinin girip burada benim eşimi e, Sinan'ın üzerine kamburlayarak mesaj atıyor diye Sinan'ın üzerine ve komşuyla bunun arasında takıntı tukuntu var ufak tefek diye bunların üzerine yıkarım diye böyle bir şeye geçtiler. Ama e, bunu cezası ağır olacak. Bunu ben söyleyeyim. Cezası ağır olacak. Bunun gemiğine kadar hayatımı artık sadece eşime adadım. Çolum çocuğuma hiç sebep olmadan bu şeyi ben kendim halledeceğim. İnşallah gemiğine kadar bulacağım. Peşindeyim. Bugün olmaz da yarın olur. Bu dertteyim. Ben de artık çalışma malışma böyle bir şey yok. Kapıma kilit vuranın kapısına kilidi vuracağım. Tek şeyim kanunda duysun, nizamda duysun. Adalete güveniyorum ama önce adalet diyorum. Adalet bunu yapmadığı takdirde adaleti ben kullanacağım. Artık herkes neredeyse yol yarıdayken işi büyütmeden, cezayı almadan herkes kendi bilir. Çünkü bu götüren adam da şunu düşünsün ki içeride cezaevinde yatan kişilerden de birisiyim. Sade saf görmesin, manyak görmesin. Bu cezalardan faydalanmak istiyorsa gitsin en yakın avukata danışsın, şeye danışsın. Bu bir e, geri dönüş, suçu yarı yarıya affeden bir suçtur. Ama kendisi bilir. Ben kimseye yalvarmıyorum. Herkes Adalete güveniyorum. Allah, önce Allah, sonra adalet. Ee, Sinan sadece mesaj atıyor. Atmış olduğu mesajlara da sahip çıkıyor. Yani ben attım ama e, ben böyle bir ölümle ölümle hiçbir alakam yok diyor. E, Sinan da şundan korkuyor. E, Sinan'ı silahtan çok korkutmuşlar. E, Sinan Türkiye'yi dünya gelse Sinan'ı konuşturamaz. Sadece Sinan'ı konuşturacak silah. Silahtan yılmış bu çocuk. Tek bir kişinin şeysi altında yılmış. Hatta e, suçladığı insanlar dahi, suçladığı insanlar kanala geldiğinde Sinan gözlerine baka baka ben yapmadım, ben yapmadım, ben yapmadım diye şeyden bir çocuk ki bize kötü kötü mesaj atan insanlar, şehirli şehirli insanlar, Sinan'ı korumaya geçen insanlar şunu bilsinler ki bunların da anası, bacısı, kardeşi, teyzesi, hısm akrabası var. Bu Sinan'ın mesajlarını bir okusunlar, kabul ediyorlarsa Sinan'dan ben en ufak şöyle davacı bile değilim. Bu şekil sözleri bu insanlar kabul ediyorsa böyle mesaj atsınlar. Anası bacısı olan insanlar bir kendine gelsin. Mesaj atılır ama öyle mesaj atılmaz. Pislik mesaj atılmaz. Sinan sadece pislik. Başka bir şey demiyorum Sinan'a. üç bin beş yüz nüfuslu bir beldemiz. Çok büyük bir belde aslında. Oturduğum yerde üç yolun ağzı.
Evet.
Hiç göremiyorum diye hiçbir, bunlar hep yanlış bir ifadeler. Herkes gördü. Üç yolun ağzı.
Yani mutlaka gören olmuştur diyorsunuz.
Üç yolun ortasında oturuyorum.
Evet.
Tam merkezde.
Evet.
En kalabalık benim oturduğum hane. Tam istediğim gibi. Tam görülmeyecek bir yer değil ki ya.
Evet.